MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayları kimler oldu? Eylül ve İrem arasında yaşanan o büyük kavga. Dışarıda edilen kavga MasterChef'e de yansıdı. Danilo Şef dahil olmak üzere herkes buna tepki gösterdi. Bakın bu haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazandı ve birinci, ikinci elenme adayları hangileri oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videomuzu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta mavi takım kaptanı Eylül, hem de ikinci kere, kırmızı takım kaptanı ise Çağlar oldu. İki takım da haftaya çok ama çok iddialı başlamışlardı. Fakat ondan sonra İrem kırmızı takımda olduğundan ne kadar mutluluk duyduğunu, zaten mavi takım asla gitmek istemediğini söylediği zaman Eylül ise zaten ben seni almak istemiyordum. Geçtiğimiz hafta herkesin kafasını ağrıttın. Keşke konuşup herkesi birbirine düşürebildiğin kadar iyi de yemek yapsan. Fakat öyle bir şey maalesef ki olmuyor. Aşırı derecede asabisin. Sürekli kavga, dövüş, tüm takımı aşağı çekiyorsun. Ben zaten seni istemiyordum. Dışarıda da ettiğimiz kavgaları hatırla bakalım. Diyerek ikili arasında yaşanan özeli ortaya dökünce ondan sonra İrem iyice sinirlendi ve Eylül'e çok büyük tepkiler gösterdi. Şeflerin araya girmesiyle bu kavga anlık son bulsa da dışarıda devam edecek gibi görüküyor. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. Arkadaşım sence bu kavgada İrem mi yoksa Eylül mü haklı? Bazı MasterChef severler Eylül, Çağatay ve Sercan üçlüsünden nefret ediyorlar. Sen bu durum hakkında neler düşünüyorsun? Senin sevdiğin ve sevmediğin yarışmacılar kimler? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef'te bu haftanın birinci ve ikinci elenme adayı bence kırmızı takımdan çıkacak. Sebebini bir önceki videoda detaylı bir şekilde anlattım. Merak edenler oradan bakabilir. Kırmızı takımdan çıkacak olan ilk elenme adayı Mert, ikincisi ise İhsan olacak. İrem ne kadar çok yemeğe geçmese de sırf onun dilinden kurtulmak için ilk etapta onu potaya sokmayacaklar. Mert zaten maalesef ki herkesin gözünde ilk olarak potaya girecek olan isim. Yedeklerden gelmenin dezavantajını yaşıyor. İhsan da yaptığı hata yüzünden tabağa geçmeyince o da ikinci elenme adayı oldu. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.